Selamünaleyküm arkadaşlar. Patiğimizi istediğimiz şeye ulaştık. Kenarlarından topuğunu düz şekilde ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. da tam ortalama 14 buradan doğru saydım. 14 buradan doğru saydım. Arada 2 tane 2, 4, 4, 4 tane ilmek kestim. 2 tane burada kestim. Bir tane ördüm. 2 de burada kestim. Ondan sonra burayı kenara kadar ördüm tek olarak. Ve tek olarak yine örüyoruz. Toplam 10 tane olmuş oluyor. 10 sıra. Toplam 10 sıra. Şimdi burada tam zincirimizin dibine batıyoruz ki düz gitsin bura kenarlar diye. 1 2 ile dönüyoruz ve 10. sırayı yapıyoruz. Şimdi 10. sıramızda 10. sıramızı devam ediyoruz. Bunu da sayalım. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ördük. 12 13 14 15. Şimdi bir tane daha örüyoruz. 12 13 oluyor. Bu ikisini kesiyoruz. Evet, ikisini böyle alıyoruz ilmeksiz olarak ve üçünü birlikte kesiyoruz ve aradakini biri örüyoruz. Bu aradaki kesintiyi de örüyoruz. Bu aradaki kesintiyi de örüyoruz. Ondan sonra tekrar burada, şimdi burada bir alıyoruz, bekletiyoruz tığda. Şimdi 2, ikinciyi alıyoruz ve 3 oluyor. Hepsini birlikte çekiyoruz ve devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve Ve geri dönüyoruz. Şimdi bir tane daha gidiyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şimdi 10. 10 sabit duracak şimdi. 10. Şimdi gene bunu alıyoruz. Tığı da bekletiyoruz. Öbürünü de alıyoruz ve üçünü birlikte çekiyoruz. Şimdi örüyoruz. Yok, örmüyoruz. Sıradan alıyoruz. Bunu alıyoruz böyle. Üçünü birlikte çekiyoruz. Tekrar burayı da alıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. 3 tane yapacağız. 1, 2, 3, yok 4 yapacağız. Bir de burayı alacağız. 5. Ondan sonra örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane daha kesmemiz gerekiyor buradan. 10 olması lazım oradaki ilmeğimiz. Hepsi 10 10 olacak. Denk gelecek. O zaman bir tane daha yapıyoruz. Ve tığı da bekletiyoruz. Tekrar üçünü birlikte alıyoruz ve toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kesmiş olduk. 6 tane. Şimdik devam ediyoruz. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam şimdi denk geldi. Evet. Şimdi zincirimizin üstünden bir tane daha alıyoruz ve burayı şimdik kapatıyoruz. Şu şekil, şu şekil yapıyoruz ve tığıyla hemen karşıdan, hemen karşıki sıradan, hemen zincirimizin üstünden, şu zincirimizin üstünden bu ilmeğimizi alıyoruz. Böyle aldıktan sonra bir zincirle sıkıştırıyoruz. Ondan sonra aynı Karşıdan ve beraber alıyoruz ve kaydırıyoruz. Alıyoruz ve kaydırıyoruz. Ve örüyoruz, kaydırıyoruz. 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 Kaydırıyoruz ilmeklerimizi. Topuk çıkacak. Evet. Bu şekilde kaydırıyoruz ve son ilmeğimizi de kaydırıyoruz. Bir tane de buradan kaydırıyoruz ve ilmeğimizi, ipimizi kesiyoruz ve onu sonra sabitleştiriyoruz. Gördünüz, topuk kısmı yuvarlak şekilde oldu ve evet, şimdi beyazımıza geçiyoruz. Şimdi beyazımızı alıyoruz ipimizin. Evet, beyazımızı alıyoruz. Bir saniye. Evet, beyazımızı aldık ve bu ek yerimizden tekrar göz alıyoruz. Ben kenarlarını gene bildiğim gibi yapacağım. Siz hangi süsten isterseniz kenarlarını öyle yapın. Ben bu şeyi sevdim ve bunu yapıyorum. Tekrar yine tersten doğru alarak, evet, tersten doğru alarak ilmeğimizin üstünü son yerimizi kapatıyoruz. Son üstümüzü. Ben böyle yapıyorum tekrar. Siz istediğiniz oyayı <clears throat> yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun istediğini süslemesi serbest. Ben böyle yapıyorum. Daha muntazam ve daha sıkı bir şekilde duruyor. Evet.
Evet. Evet. Devam. Başladığımız yere gelene kadar. Ve az kaldı. Ve evet. Şimdi buradan bir tane de öbürkünün yanından alıyorum ve ipimi kesiyorum. Ay pardon. İpimi kesiyorum ve ipimi buradan tekrar geçiriyorum. Tekrar buradan ve tekrar şimdi buradan öne, arkaya, arkadan saklıyoruz ipimizi ve gizliyoruz. Evet. Şimdi patiğimiz evet bitmiştir. Bunu da böyle küçük model yaptık. Küçük ayaklarımıza göre çok da muntazam oldu. Çok da güzel oldu. Ben beğendim. Herkesin beğendiğini umarım. Ben böyle kapattım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve çok şahane bir bitimi oldu. Çok beğendim ben. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Tekrar öbürkünü de yaptığım zaman fotoğrafını tekrar çekip bunların da fotoğrafını koyacağım. Oradan da detaylı olarak görebilirsiniz. Kızınıza, sevdiklerinize çok çabuk bitecek, çok çabuk hemen yapılacak bir hediyelik. Hemen alın. Kimin doğum günü varsa hemen bir hediyelik bunu örün. Doğum günü olası hediyesi olarak bir hediye tüytesi çantasına koyun, getirin. Çok güzel, muntazam bir kabul hediye olacak ve çocuklar da çok sevinecek. Kızlar, genç kızlara falan çok güzel uygun bir. Bakın altı da böyle. Topuk derseniz çok güzel yuvarlak şekilde oldu. Şahane oldu. Ellerime sağlık diyeyim.
Arkadaşlar, sizler de umarım beğenmişsinizdir. Güzel anlatabilmişimdir. Beğeni atmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Like atmayı unutmayın. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomdaki değişik modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.